Herkese kucak dolusu sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere cildi aydınlatan, ciltteki lekeleri, sivilce, akne lekelerini, güneş çil lekelerini temizleyen ve cildin koyuluğunu berraklaştıran harika bir maske tarif veriyorum. Her gün attığım videolardan haberdar olmak için zil butonuna basmayı, like butonuna basmayı ve yorumlar kısmına küçük de olsa bir yorum bırakmayı, takipte kalmayı unutmayın ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Öncelikle malzemelerimizde bahsedelim. Ne işe yaradığını, kuru ve hassas ciltler için yoğurt kullanılıyor. Yoğurt hem karma, kuru ve hassas ciltlere çok uygun bir malzeme. Yoğurt cildi açma özelliğine sahip, bakım yapma özelliğine sahip. İçerisinde bulunan değerli yağlar sayesinde cildin kuruluğunu aldıktan sonra cilt üzerindeki ince ve derin kırışıklıkları da zamanla yok ediyor. Onun için maskelerimizde yoğurt kullanmak çok kıymetli. Bugün cildimizi yoğurtla hem gençleştireceğiz hem de aydınlatacağız. İkinci malzememiz ise Asya kadınların vazgeçemediği pirinç. Pirincin unu veya nişastası, lapası da olur. Ama benim tavsiyem pirinç unudur. Çünkü birazdan söyleyeceğim etkiye de sahip. Onun için şöyle krem kıvamına gelene kadar yavaş yavaş pirinç unumu ekliyorum. Hem cildinizi aydınlatacak, peeling etkisine sahip. Cilt üzerindeki ölü derileri de aldığı zaman ciltte daha güzel bir kan dolaşımı oluşur. O da cilde gelen kan dolaşımında cilde vitamin ve mineral göndereceği için peeling etkisine sahip olduğu için pirinç unu çok kıymetli. Cildi ayrıca gençleştirip aydınlatır. Üçüncü ve son malzememiz ise 3 damla kadar limon ekliyorum. Limon da cildi yaşlanmaya karşı korur, renk eşitsizliğini yok eder, leke oluşumunu yok eder. Ayrıca da cildi aydınlatıp gençleştirir. Maskemiz kullanılmaya hazır. Maskeyi özellikle gece yapıyorsunuz. Cildinizi temiz yıkayın, arındırın. Şöyle göz altlarınız dahil. Şöyle kalın bir tabaka halinde sürün. 25 dakika kadar bekletin. Daha sonra ılık suyla şöyle ovarak yıkayın. Ovun dememin sebebi içerisinde bulunan pirinç ununun pütürcükleri bir de peeling yapıyor. Hem cildin üzerindeki siyah noktaları, derileri, ölü derileri ve lekeleri de bu şekilde temizlemiş olacaksınız. Nemlendirmenize gerek yok. Soğuk suyla yıkamıyorsunuz, ılık suyla yıkıyorsunuz. Bunu haftada 3 defa düzenli olarak uyguladığınız zaman bir haftanın sonunda mutlaka deneyimlerinizi bize yorumlar kısmında yazın, sevdiklerinizle paylaşın. Hoşçakalın.